O yüzden bir an önce evlen damat bey.
Yıldız, bunu gerçekten duydum.
Var Dik Yokuş Mahallesi de orada biniyorlardı. Bayağı iyi.
Oğlumun annesi olduğun için hüsrana uğramanı hiç istemiyorum ama yapacak bir şeyim yok, bunu sen istedin.
Hiç vallahi ATV'den düşüp Tahlet'in yanına gidemem. Daha Çağatay'dan yeni kurtuldum.
Yasak Elma dizimizin analizine hoş geldiniz. Yeni bölümde neler olacak? Tüm merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Bu bölümümüzde bizi bekleyen çarpıcı gelişmelere şahit olacağız. Öncelikle Çağatay amacına ulaşamadan gerçek yüzü ortaya çıktı. Kumru bir daha Çağatay'ı affetmeyecek. Tabii ki her şey bu kadar değildir. Doğan'dan Çağatay'dan intikam almasını isteyecek. Fakat Doğan her ne kadar kızı olsa da bu kadar çabuk af etmeyecektir. Peki sizce Doğan, Kumru'yu affetmeli mi? Düşüncelerinizi bizimle paylaşarak beni mutlu edebilirsiniz. Analiz videomuz bu kadardı. Videolarımın devamı için kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayınız.